Merhaba arkadaşlar. Bugün Rize vlogumuzda bir dakika Osman var.
Merhaba.
Osman motoru kullanıyor arkadaşlar. Bir dakika şunu bir Face ID.
Sağ salim Samsun'a geri göndereceğim.
<laughs> Binlik bir Suzuki arkadaşlar. Motorumuz var. Ben ilk defa biniyorum. Tavsiye de etmiyorum. Boşa binmeyin. Sen tavsiye...
Bir dakika başa al kanka.
Heh.
Bunu çıkartalım sen de.
Bunları videoya koyacağım. <laughs> Başa al kanka. <laughs> Böyle çıkar. Dursun ne olacak anasını satayım.
Evet tamam dur.
Arkadaşlar şey değil, transseksüel değilim yani. Bu benim...
Tek mi çift mi?
Hayır.
<laughs>
Motor için bu takılıyormuş. Bir boka yaramadı aslında ama indi aşağı zaten.
Ama oraya hızlı hızlı taktım onu sen öylesine taktım geç. <laughs>
Yani gazlama videosu yapacağız ama gazlama videosu ne? Gazlamayacağız. Yavaş gideceğiz. 80'le giderken ben video çekmem lazım.
80'lerine gideriz. Ne yaparız biliyor musun? 80'lerine gideriz. Geri kalan kısımda Fevzi bağırıyor olacak zaten. <laughs>
O zaman motoru bir çalışıp bize de bir duyalım sesini de inceden.
Emin misin?
Evet.
Ama fazla ses çıkmıyor.
Olsun. Çıktığı kadar. <laughs>
EGM özür dilerim. Plakayı çekmeden.
Ege plakayı dur. Ha, oraya koymayacağım ha.
EGM şimdiden özür dilerim.
Ben sevmiyorum motor ama inşallah motor kullanıcı arkadaşlar da herkese dikkatli olmasını tavsiye ederim. Şeytan işi abi. Şeytan işi yani. Evet. Küfür etme de bunlar şeye koyacağım ha. Osmancı.
Osman gelir misin ya? Osman burada bekleniyorsunuz da. Şuraya bakacaksın bak şuraya. Tam ortaya bak.
Evet burası Rize Çayeli'nin parkı arkadaşlar. Fatih otlasın diye getirdik onu. Otla kanka.
Abi yok ya topsuz.
Arkadaşlar da şuradaydı ama kanka.
Öyle birileri geldi.
<laughs>
Kim bu?
Çuzulu.
Kim bu? Nedir? Sakin sakin. Eğitimini verdim dur. Ne oldu? Belediye.
Abi şeyle gelirsen boyacı telikleyin lan. Oo reis.
Bir şey diyeyim mi? Denize işesem çarparlar beni.
Video vlog aşağı gitme ya. Abi ışık çok iyi.
Parkur yapayım.
Gel abi video çekeceğim.
Hepsi parkur yapayım.
İşeceğim kanka aynı var düşemem.
Haber atayım mı amına?
Kara köpek seni.
Evet. Köyde araba yıkama zamanı.
Oh.
On numara ya.
10 numara yemin ederim arkadaşlar. Doğada yaşam ya.
Ya sen on numara bir şey ya.
Dayı.
Anneanne.
Olmadı. Aydanur geldi arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
<laughs> Sana.
Ne dedi ki?
Tamam kes. Evet arkadaşlar, şeydeyiz, çay bardağındayız. Yağmur da yağıyor, Rize bizi şaşırtmadı abi. Yukarıda çay bardağı var. Görüyorsunuz. Öyle yani. Çay bardağı.
İçine gireceğiz. Ya.
O boy 1.20'ler için.
Evet. Sana bakacağım.
Evet arkadaşlar.
Bulamıyorum ki. Fevzi.
Ha?
Bulamıyorum.
Ağlar Rize Kalesi. Arkadaşlar çay bardağının üstüne çıktık işte. Hiçbir şey yok.
Fevzi korkuyor.
Evet, yüksekliği fazla sevmiyorum arkadaşlar. Korkuyorum çok aşırı yükseklikten. Öyle yani.
Böyle tam böyle düşsen <laughs> ne olacak?
Evet arkadaşlar, şimdi gezeceğiz.
Korkma o kadar.
Şimdi burada iniyoruz. Burada bir şey yok. Bir pok yokmuş.
Ben seni korurum.
Elini indir. Kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım seni.
Arkadaşlar burada da her katında galiba resimler falan var. Rize'nin doğal güzel. Huser Yaylası burada galiba.
Çay bardağının orta kısımda dudak payı olan yerdeyiz. <laughs> Dudak payı olan yerdeyiz arkadaşlar.
Hayır, uzak
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Rize'nin kalesine geldik. Çıkacağız. Birazdan içine çıkacağız. Şuraları eskiden bu deniz bu kalenin dibindeydi arkadaşlar. Deniz bakın şu an nerede? Tüh, şu aşağıda.
Deniz kalenin dibindeydi diyorum.
Evet.
Bu kale denizin içinde miydi? Yoksa deniz bundan.
Sen ne yap biliyor musun şimdi? Al kendini git artık. Yeter.
Deniz bunun dibindeydi işte, onu diyorum da.
Ha tamam. Deniz
Evet arkadaşlar, şimdi kalenin içinde gezeceğiz biraz. Gezeceğiz yani, bir gidelim bakalım ne olacak.
içine içine.
Arkadaşlar tabii kalenin içi şey oldu. <laughs> Restore edilip çay bahçesine dönüştürüldü. Böyle Rize Belediyesi'nin ayarladığı çay bahçesine dönüştürüldü. Şu yukarıda mahzen vardı arkadaşlar. Mahzen var o yukarıda. Tabii yasak onun üstüne çıkmak çünkü biri altına inip vurur diye. Patlar anasını zaten. <laughs>
Şuraya da çeksene.
Yani buraya da bir top var anasını zaten. Top yani arkadaşlar. Çalışan bir top değildir tabii. Ha, buradan da altına yeni vururlar diye. Böyle Rize'nin manzarasını da göstereyim size.
Aa çay.
Hani çay? He, çay bardağı orada. Çay bardağı şurada arkadaşlar. Şurada. Bayağı yüksek. Oradan düşersin altına Zeynep, geri gel. Oturduk anasını zaten. Huzur. Mis gibi. Eski anımızı, tarihimizi canlandıran böyle şeyler var. İskeme, bakır sofra, mis gibi ya. <laughs> Oturduk işte buraya. Bu arada arkadaşlar Rize Belediyesi'nin bu kalede olan her şeyi çok ucuz. Limonata, soda içtik. Verdiğimiz para. Bir de bir limonata bardağı böyle büyük. Starbucks bardaklar oluyor ya büyük. Ondan hepsi 65 TL. Bedava. Rize Belediyesi'ne buradan sevgiler, selamlar. Eğer gerçekten böyle nefes almak, rahatlamak istiyorsanız Rize, emin olun gideceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi. Çünkü temiz hava, huzur, sessiz, sakin, mis gibi hayatın yaşayabileceği, şehrin gürültüsünden uzak vakit geçirebileceğiniz bir memleket Rize.